Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Balkanlarla başlıyorum. Sırbistan, Kosova gerilimler kısa ara bir uzlaşı bulundu. Kosova, Sırbistan plakalı araçların ve Sırbistan kimlik kartıyla Kosova'ya geçişi ve Sırbistan'da aynı şekilde Kosovalı plakalı araçların ve Kosova kimlik kartların Sırbistan'a geçişini izin veren bir antlaşmaya imza atıldı. Bu geçici bir çözüm. Hani tam bir uzlaşı sağlandı mı? Tam bir uzlaşı yok. Ama bu hiç değilse kötünün iyisi. Sırbistan ve Kosova serbest geçiş noktasında antlaşmaya imza attılar ama Amerika, Rusya durmuyor. Ne oluyor? Kosova ile devam ediyorum. Amerika, Rusya durmuyor dedim. Amerika Kosova'da çok büyük bir tatbikata hazırlanıyor. Amerika öncülüğünde Avrupa ülkeleri Kosova'da önümüzdeki aylarda çok büyük bir tatbikat yapacak. Bu şuraya bir atıf. Rus basını diyor ki Amerika Rusya'nın Ukrayna'yla girdiği savaşı bahane ederekten Kosova Sırbistan arasında farklı bir yola girmek istiyor. Ne yoluna? Kontrollü savaş. Amerika Kosova Sırbistan arasında kontrollü bir çatışma başlatacak. Bu çatışmanın sonucunda NATO Kosova üzerinde ve Sırbistan orada müdahalede bulunacak. NATO'nun müdahalesinden sonra tüm AB ülkeleri ve Birleşmiş Milletler Kosova'nın tam bağımsızlığını tanıyacak ve Amerika Kosova üzerinde çok büyük üsler kuracak. Amerika Kosova'da kendisine yer arıyor diyor Rus basını. Ne Johnny'si, ne Moskov'u, ne Sırp'ı, ne osu, ne busu. Balkanlar, Kosova, Bosna Hersek, Arnavutluk, tüm Balkanlar, oradaki kardeşlerimiz yalnız değildir. Ne Amerikan Johnny'sine ne de Moskov'a Balkanlarda yer yok. Balkanlar ata toprakları. Ama Balkanlar önümüzdeki aylarda, yıllarda çok daha kötü şekilde karışabilir. Allah korusun. Türk Devlet Haklı Kosova'da, Bosna Hersek'te, Arnavutluk'ta, tüm Balkanlardayız. Oralar yalnız değildir. Geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan Laçin azat olundu. Bir yıl aradan sonra, 1,5 yıl aradan sonra Laçin'de beklenen oldu ve orası tertemiz oldu. Daşnak sürüleri Laçin'den çıktılar. Şimdi Laçin alındı, alınıyor, alınacak. Tüm bu süreçte, 1-1,5 yıllık süreçte sabır. Sabredeceğiz. Dedim ya her daim sabırlı olursak çok daha güzel günler bizleri bekliyor ve Laçin azat olundu. Bu noktada Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçisi yaptığı açıklamada adeta Persleri deliye çevirdi. Ne dedi? Tabi sadece Persler mi? Yok, onun yanı sıra Daşnak kafalılar. Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçisi yaptığı açıklamada Laçin bir başlangıçtı. Bunun devamı Hocalı ve Hankendi olacaktır İnşallah dedi. İnşallah kardeş. İnşallah. Can kardeş Azerbaycan ve Türkiye bir ve beraberiz. İleriye, daha ileriye inşallah. Onun için yavaş yavaş Karabağ cıncık gibi olacaktır. Sabır. Sabır da sabır. Ardından Aras'ta bizi ayırdıkları Güney Azerbaycan. Güney Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Elbet Oraya da geleceğiz. Ve geçiyorum Amerika, Yunanistan fingirdeşmeler devam ediyor. Yunan Genelkurmay Başkanı en son Amerika'ya ziyarette bulunmuştu. Amerika'ya yapılan ziyarette hem Yunan Genelkurmay Başkanı'nın hem de Yunan Savunma Bakanı'nın bir şeylere baktığı ortaya çıktı. Hani Amerikalı abilerine Türkiye'yi şikayet etmelerinin yanı sıra Yunanistan kendisine daha çok zırhlı araç gereç ve daha çok Amerikan savaş unsurlarını almak için adımlar atıyor. Ne oluyor? Yunanistan Amerika'dan amfibi çıkarma gemisi alabilir. Arkada fotoğrafını görüyorsunuz. Oo, bak sen Sirtaki'ye bak. Yunanistan aklı sıra TCG Anadolu'muza, amfibi çıkarma gemimize, kısmi olaraktan uçak gemimize bir alternatif olarak kendini güvenceye almaya hazırlanıyor. <laughs> Hemen şöyle bir durum var. Amerika bu amfibi çıkarma gemisini zaten hurdaya çıkarmıştı. 1980'lerden kalan bu amfibi çıkarma gemisi, Yunanistan diyor ki Amerika'dan bunu bedelsiz alabiliriz beleşçiler. Onu biraz bakım makım onarım yapıp kullanmaya geçer ve Ege Denizi'nde, Adalar Denizi'nde, Akdeniz'de Türkiye'ye karşı bir önlem set yapabiliriz bununla diyor Yunan. Hani şimdi Amerika'nın kullanımı zamanında üzerinde, içinde nasıl, ne durumda olduğunun geminin fotoğraflarını paylaşıyorum, görüyorsunuz. Yunanistan aklı sıra bu gemiyle beraber Türkiye'de ya da Kıbrıs'ta bir çıkarma harekatına mı hazırlanıyor? Teh! Ulan Sirtaki, istersen sen ondan 100 tane al. Al, al da görüşeceğiz. Siyahlarımız, akıncılarımız, kızıl elmamız. Zaten hedef tahtası arıyordu. Güzel hedef tahtası olurlar. Ama sabırlıyız. Senin için de sabrediyoruz. Amerika ile devam ediyorum. Amerikalı azılı Türkiye düşmanı senatör biliyorsunuz Bob Menendez. Bob Menendez Yunanistan'a geldi ve Yunanistan'da Atina'da, Atina Üniversitesi'nde konuşma yaptı. Orada Bob Menendez'e ödüller, onlar bunlar verildi. Fahri doktora unvanı takıldı. Sen bizim canımızsın, ciğerimizsin. Sen Yunanistan'ı, sen Helen halkını çok seviyorsun. Biz de seni çok seviyoruz. Ey Bob denildi Atina'da. Bob'lara gelesiciler. Bob Menendez Atina'da ödül almadan önce bir konuşma yapıyor. Yaptığı konuşmada Çin, Rusya ve küresel iklim ısınmasından sonra en büyük tehdit Türklerdir dedi, Türkiye'dir dedi. Vay jongluk vay. Vay sirteki kafaların yandan çarklısı vay. Şimdi bunlar bu açıklama yapıyor. Bob Menendez benzer açıklamaları Karabağ'da da Türkiye'ye karşı yapmıştı. Karabağ Savaşı'nda. Yapsınlar. Onlar istedikleri açıklamayı yapsınlar. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin tehditlerine karşı Yunanistan'ın yanındayız diyor Bob Menendez. Şimdi bu açıklama boş yapılan bir açıklama değil. Biliyorsunuz Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de çıkan gazlar, çıkacak olan gazlar ve çok büyük orandaki gaz yatakları Yunanistan'ın ve Kıbrıs Rumlarının, Cücük Rumların bunu almak istemeleri ve abilerine sığınmaları, Amerika etrafımıza çöreklenmek istiyor. Ve bu noktada Yunanistan'ı gazlıyorlar, gazlıyorlar. Habire Yunan'a gaz veriyorlar. Bob Menendez oldu Menendopoulos. Ulan Bob, seni de savunduklarında Sibop yaparız. Sibop. Ve Amerika'nın gazıyla gazlanan Sibop sirtakiler, onlar da aklı sıra Türkiye'yi tehdit eder hamleleri yapmaya devam ediyorlar. Yunanistan, Girit'te bulunan S-300'ler Türk F-16'larına kilit attı.
Şimdi bakın, bu durduk yere yapılan bir hamle değil. Bu şu demek. Yunan aklınca Türkiye'yi iki yollu bir sokağa sokmaya çalışıyor. Ne mi? Bir taraftan hani S-300'lerimiz var. Ey Türkiye, seni vururuz bak hazırız mesajı veriyor. Har har ediyorlar aklı sıra. Diğer taraftan ise şu sevgili dostlar. Türkiye biliyorsunuz Amerika bizi F-35 programından attı. Hani zaten çıkaracaktı da bir bahane buldu. Türkiye S-400 aldı. Ben de sizi çıkarıyorum. Bak. Biz S-400 aldık ama Yunan S-300'ü NATO üyesi bir ülke Yunan, NATO üyesi Türkiye'ye kilit atıyor. Rus'un S-300'leriyle. Yunan'a bir şey yok. Kapattım parantezi. Türkiye Amerika'ya peşin verdiği 1 milyar dolardan fazla parasını F-35'i çıkardınız, bizim paramızı geri verin. Vermiyorsanız bize F-16 verin ve bizdeki mevcut F-16'ları modernize etmek istiyoruz. Bize bu noktada o ekipmanları verin. Bunun için girişimlerimiz var. Yunan baktı ki Amerikan Kongresi ve Biden istese de istemese de Türkiye'yi tamamen Rusya ile beraber görmek istemediğinden bunları vermek istiyor. Çünkü onları vermezse Türkiye tamamen Amerika'dan kopacak. Zaten bir çıkarımız yok da Amerika bu noktada Türkiye'ye F-16'ları verecek ve yanı sıra modernize etmek için bu modernize ekipmanlarını da verecek. Yunan, Türkiye bir şekilde bize saldırı yapsın. Bu saldırının sonucunda Amerika tamamen bizim yanımıza gelir. Onun için Yunanistan S-300'leri Türk F-16'larına kilit atmış olabilir. Bu Sirtaki kafası Johnny abisinden bayağı bir gaz alıyor, bayağı bir güvence aldı ki bu adımları, hamleleri yapıyor. Ve bu olayda Bob Menendez'in Amerika'ya gelip gitmesinden sonra olması da çok ilginç. Niye? Çünkü Bob Menendez Türkiye'ye azılı düşman. Türkiye'ye F-16 vermek istemiyor. Aklı vermiş olabilir. Sen Türkiye böyle yap. Türkiye de sana bir saldırı başlatacak. O zaman topyekün Amerikan Kongresi, Biden falan hepimiz Türkiye'ye cephe alabiliriz. Ama sen Türkiye'yi kışkırt. Bunlar her türlü hinlik ve cinlik vardır. Tabi Yunanistan yaptığı açıklamada Türk jetlerine kilit atmadık, Türkler uyduruyor, odur budur falan kıvırma modunda. Ey Palikarya, istediğin kadar kıvır, biz seni öyle bir kıvırtacağız ki bekle. Bizler çok sabırlıyızdır. Çok sabırlı bir milletizdir. Sabrediyoruz. Sen bekle. O sabrın sonunda seni 9-8 oynataraktan adalardan dırım dırım kovacağız ve elbet ama elbet adalarımızı geri alacağız inşallah. Sana da Olympus'un tepesini bırakırız. Yok, bırakmayalım. Orada daha Çorum kamyoncuları mangal yelleyecek, çay demleyecek. Ve geçiyorum Libya'ya. Libya'da darbe başarısı oldu. Türk SİHA'ları Libya'da Fethi Paşa ve şürekasını önüne kattı. Tıpaları çaka çaka kovaladı. Darbe başarısız. Trablus düşmedi. Trablus düşmez Allah'ın izniyle. Çünkü Türk topçuları, çünkü Türkler Trablus'tayız. Libya'dayız. Şimdi Fethi Paşa Trablus'un içinde ayarttı ve Misrata'da ayarttığı öncü birliklerle beraber Trablus'u düşürmek için ikinci bir saldırı, esasen ilk olan en büyük saldırı girişiminde bulundu. Bu noktada alayını perişan ettik. Türk SİHA'ları havalandı ve yerde bulunan Fethi Paşa'nın milislerini tıpa manyağı yaptı. Uy.
TB2'lerin üstlerine çaka çaka geldiğini gören Fethi Başağa ve onun kontrolündeki milisler Misrata'ya doğru topuk topuk nasıl da kaçtılar. Arkada kaçarken çekilen video görüntülerini görüyorsunuz. Kaçın, kaçın diye bağırıyorlar. O videoyu izlemelisiniz. Ben sizlere fotoğrafını paylaşıyorum. Fethi Başağa ve ona bağlı milislerin Trablus'tan kaçması ardı sıra Abdülhamit Dibeybe askerlerini tebrik etmek için Trablus sokaklarında gövde gösterisi yaptılar. Helal. Tabii Fethi Başağa Fransa'dan, Amerika'dan aldığı gazla bu adımlara attığı iddia ediliyordu ki bugün bu iddiaları doğrulayan bir haber, bir adım. Fransa, Libya'da gaz ve petrol aramak için ortak girişimler bulunma teklifini tekrardan Libya, Trablus hükümetine yineledi. Anne, anne, anne. Kimin ipiyle kuyuya indi zaten açıkça ortadaydı. Aha da bu da ispat oldu. Fransa'nın gaz ve petrol aramak için Libya'ya bu teklifi yenilediği, bırak gelelim Libya'ya, Libya'nın hem denizinde hem de Libya'da gaz ve petrol arayalım Fransa olaraktan. Vay Fransa vay. Doymadılar. Doymazlar. Çünkü Rusya, Ukrayna gazları azalıyor. Avrupa bir kıtlığın içine girecek. Avrupa büyük bir enerji çıkmazının içine girecek. Avrupa büyük bir üretim kaosunun içine girecek. Onun için Libya, Cezayir, tüm bu bölgeler onlar için bir nefes alma yeri. Sömürdükleri yerlere şimdi para verip bir şeyler yapmak istiyorlar ama nah yaparsınız. Biz artık oradayız. Libya'dayız. Tam da Trablus'ta çatışmaların başladığı anda Fransa'nın Libya'da ortaya çıkması, aa ne büyük tesadüf mü diyeceğiz? Yok öyle bir durum. Fethi Başağa'nın ne kadar Fransız sevdalısı olduğunun bir ispatı mı? Ama alayı avucunu yaladı. Türkiye Libya'da, 100 yıl sonra Libya'dayız, ata topraklarındayız ve Türkiye'siz Libya'da bir adım hamle atamazsınız dedik. Atamazsınız. Öncekinden çok daha güçlü şekilde Libya'da bulunuyoruz. Daha bir tane Türk topçusunu aşamayan Hafter vardı. Biliyorsunuz Mismari. Şimdi de bu Fethi Başağa yandan çarklı paralel başbakan kalkıp Trablus'u Abdülhamit Dibeybe'den, Türkiye'nin desteklediği Libya Başbakanı'ndan teslim alacakmış. Türkiye senin önünü açarsa o olur. Türkiye senin önünü açmazsa nanik yaparsın, hava alırsın. Havayı da alacaksın. Bulut. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda. Suriye'de, Libya'da, Irak'ta, Karabağ, Balkanlar, Akdeniz, Doğu Akdeniz, Adalar Denizi, Ege Denizi, Batı Trakya. Tüm bölgelerde atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında koşmaya, yürümeye devam inşallah. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.